Merhaba, Çin Tedarik Merkezi 2003 yılından beri ithalat ofisi, ithalat acentası olarak Çin'de hizmet vermektedir. Müşterilerimizin Çin'den ithal ettikleri ürünlerin A'dan Z'ye takibini yapmaktayız. Yani istenilen ürünün ürettirilmesi için tüm siparişin takibi, üretilen ürünlerin istenilen kaliteye uygunluğunun kontrolü, denetimi, gözetimi tarafımızdan yapılmaktadır. Firmamız bir satıcı firma değil, bir hizmet firmasıdır. İstenilen ürünün hangi fabrikadan alındığı bizim için önemli değildir. Önemli olan müşterimizin çıkarlarına en uygun fabrikanın hangisi olduğudur. Çin Tedarik Merkezi, Eurasian Shanghai Limited Company ticari unvanıyla %100 ülkemiz sermayeli ve Çin kanunlarına göre Çin'de kurulu 140 bin Amerikan doları ödenmiş sermayeli bir Türkiye şirketi konumundadır.